Evet, en önemli konseptlerden bir tanesiyle devam ediyoruz. Mocking. Mocking dediğimiz şey aslında en temelde kullandığımız herhangi bir data parçasını veya bir function'ı veya herhangi bir işte komponenti vesaire o an gerçek haliyle değil de işte kendi yazdığımız o anki işte test içerisindeki implementasyon haliyle çalıştırmaya deniyor. Yani örnek vermem gerekirse benim karşımda bir tane listing isminde komponentim var ve bunun içerisinde bir tane useFetch var. Bu useFetch'in yaptığı şey aslında temelde çok basit bir şekilde data çekiyor ve o datayı işte buradaki data state'ine aktarıyor. Ve ben bunu ne yapıyorum? Burada listing'in içerisinde kullanıyorum. Şimdi ben listing'in testini yazarken ne yapmam gerekiyor? İşte bu useFetch'i vesaire kullanmam gerekiyor ya. E, ne yapacağım ben her seferinde test yazarken gerçekten istek mi atacağım? Yani düşünün, siz test yazıyorsunuz lokalinizde ve her seferinde bu test çalıştığında gidiyor endpoint'e istek atıyor. Bu asla ve asla maintainable bir durum değil. Zaten de istenmez. Çünkü siz test yazarken hiçbir şekilde istek atmamalısınız normal şartlar altında. Bundan kaynaklı bu tarz durumlarda biz deriz ki test anında sen istek atma da hani gerçekten sanki istek atmış gibi bana şöyle bir mock data dön deriz. Yani kendimiz aslında bunu taklit eden bir tane daha mock function yazarız. Temelde bundan kaynaklı mocking yapısını kullanıyor oluyoruz. Bunun gerçekten çok fazla kullanıldığı alanlar var ve mocking'i kullanmadan test yazılabilme ihtimalinin ben olduğunu düşünmüyorum. Bundan dolayı çok önemli bir konsept. Bu yüzden olabildiğince detaylı ve kullanım case'lerini gerçek hayattaki projelerden olabildiğince aktarmaya çalışacağım. Bir sonraki video ile birlikte hemen kod örneklerine bakabiliriz.